Evet arkadaşlar, Melis'e Toy Shop'tan hediyeler geldi ve ona bir sürprizim var. Şimdi beraber odasına gidiyoruz. Haberi yok. Bakalım ne tepki verecek hediyelerini görünce. Melis Hanım, Melis Hanım. Ne yapıyorsunuz? Aman tanrım, bakın size hediyeler var. Noel Baba size hediye getirdi. Açmak ister misiniz?
Kim getirdi?
Noel Baba. Hadi bakalım aç hediyelerini.
Tamam.
Çok heyecanlı. Bir sürü hediye getirmiş Noel Baba sana. Yardımcı olmamı ister misiniz?
Evet.
Buyurunuz.
Kim getirdi bunları?
Oy. Bak.
Nerede ki Noel Baba getirdi?
Nerede ki Noel Baba getirdi? Kırmızı Noel Baba getirdi sana bu hediyeleri.
Nerede ki?
Aç bakalım hemen.
Bana sana.
Sana yardımcı olmamı ister misin? Harikasın.
Bana.
Bakalım içinden neler neler çıkacak. Vay canına.
Aa, bebek çıktı.
Bir lol bebek.
Evet.
Bakalım neymiş bu? Vay, lol bebeğin seti.
Evet.
Harika. Hemen diğerlerini de açalım hızlıca. Bakıyoruz.
Heyecanlıyım.
Beraber beraber. Sürprizimizi beğendiniz mi? Noel Baba, sen bize neler almışsın böyle Noel Baba.
Aa, bu da havuz.
Vay canına. Yıldızlar Salonu. Ona da bakalım hemen. Bu neymiş? Beraber oynayalım, beraber öğrenelim. Hemen hemen diğerini açıyoruz.
Şimdi açalım.
Hadi bakalım.
Hemen şöyle şöyle şöyle.
Allah'ım, buradan neler geliyor, neler geliyor.
Aa, gitar.
Arkadaşlar burada neler var böyle?
Gitar.
Gitar. Vay canına Noel Baba, çok teşekkür ediyoruz sana hediyelerin için. Melis Hanım, bir şey söylemek ister misin arkadaşlarına?
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Gelin hep beraber oynayalım. Harika. Bu Noel Baba'yı çok sevdik biz, değil mi?
Evet. Nerede Noel Baba getirdi?
Çok uzaklarda olan bir Noel Baba getirdi. Bize çok güzel hediyeler getirmiş. En çok sanırım LOL bebekle oynayacağız biz, değil mi? Hemen biz hediyelerimizi kutularından açıyoruz arkadaşlar. Bize abone olup takip etmeyi unutmayın lütfen. Arkadaşlarına bay bay yap bakalım. Mutlu oldun mu hediyelerini görünce?
Evet.
Noel Baba'na teşekkürlerini ilet. Teşekkür ederiz Noel Baba de bakalım.
Teşekkür ederiz Noel Baba.